Herkese günaydın.
Günaydın.
Murat günaydın, nasılsın?
İyiyim Mako, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Ee, hemen başlayalım istersen. Nereden başlayalım? Önemli haberlerden mi? Yani makro tarafında.
Ee, biraz yurt dışına neler olmuş bakalım istersen hızlıca.
Ee, yurt dışı, yurt dışı ne var? Bugün hafif bir siyasi gerginlik var Asya tarafında. Bizi çok etkilemez diye düşünüyorum. Ee, Amerika tarafında da çok etkilemez. Yani şu an yıl sonuna doğru veriler de çok fazla yok. A B D tarafında şimdi Trump'ın olası e, politikaları, ticari savaş vesaire, gümrük vergiler falan onları odaklanmış durumda. Zaten görüyoruz. Geçen hafta e, Cuma günü kapanışta e, Russell, Nasdaq, S and P hepsi bayağı ekside kapanmış.
Evet.
E, bugün bugün yurt dışı vadeliler e, sen daha iyi bilirsin, baktın az önce.
Amerika biraz eksi de gidiyor.
Amerika ama genelde yatay.
Kapanıştan beri.
Zaten çok
Ya evet, hafif yani negatif.
İşlem hacmi e, düşüktür yıl sonuna doğru.
Doğru. Avrupa hafif pozitif. Japonya hafif negatif bu sabah.
Hı hı.
Yani ortaya karışık diyebiliriz biraz.
Ortaya karışık. Biz nasıl e, vadeliler de çok çok hafif eksideydi galiba.
Genelde yatay.
Evet, sıfır nokta sıfır bir, yani yüzde sıfır nokta sıfır bir ekside. Onun haricinde neler var? E, Moody's, Fitch, S and P Global'ın e, değerlendirme takvimi açıklandı. Hatırlayacak olursak iki bin yirmi dörtün en son şeyler, ratingler e, pozitifti. Yani birkaç kademe yükselmişti iki bin yirmi dörtte ama hala yatırım yapılabilir seviyesinin altında. E, bazıları için iki kademe lazım, bazıları için üç lazım. Onu iki bin yirmi beşte tamamlayabilecek miyiz? Onu takip ediyor olacağız.
Hmm.
E, yabancı yatırımcı açısından da çok önemli bir e, gelişme olduğunu hatırlatalım. E, ilk değerlendirme yirmi dört Ocak'ta Moody's tarafından yapılacak. Um, TÜİK tarafından e, Türkiye'deki gelir dağılım verileri açıklandı ve yani en üst düzey gelir, en düşük gelir e, ne denir? Düzeydeki adamların payı biraz daha yaklaşmış. E, dolayısıyla gelir dağılım biraz daha pozitif tarafına da bir, biraz daha, yani çok büyük bir fark olmadığını düşünüyorum ama hafiften düzenlemeye e, başladı ekonomi tarafından.
Daha dengeli bir şekle giriyor.
Cumhurbaşkanı'nın e, bugün konuşma vardı.
Hı, evet.
Evet. Onu da
Faizleri indirime devam edeceğinden bahsetti.
devam edeceğiz. Çok çok e,
Aslında piyasa için olumlu bence karşılanacak bir e, açıklama oldu.
aynen. Ama zaten e, geçen haftaki faiz kararını duyduk bu ifadeler. O yüzden çok büyük bir etki olacağını düşünmüyoruz.
E, ne yapalım?
Ee, kapı haberlerine bakalım biraz istersen.
Olur. Ha, sende var. Tamam.
Ee, benim ilk gözüme çarpan haber Akiş Geo'nun bir haberi geldi.
Hı hı.
Ee, Akiş Geo çok uzun zamandır hani borçlu bir firmaydı ama son iki yılda borcunu ciddi bir şekilde kapattı. Bu Akasya ve Akbatı Alışveriş Merkezi'nin sahibi olan e, firma. Ve borcu da azalttığı için onlardan böyle bir yeni bir proje bekleniyordu. Yani ne gelebilir diye. Ee, onun açıklaması geldi. Yaklaşık on gün önce de bir yatırımcı toplantısı yapmıştı onlar.
Hı hı.
O zaman da böyle bir açıklama gelecek mi heyecanı vardı ama henüz e, gelmemişti bir türlü açıklama.
Evet, hatırlıyorum. Sen çok heyecanlı gitmiştin o toplantıya.
Ba- bayağı heyecanlı gitmiştim çünkü yani o taraftan bir hissiyat geliyordu böyle, acaba yeni bir şey mi gelecek, ne gelecek şeklinde.
Evet evet. Biraz fake yaptılar orada hiçbir şey söylemeden.
Ya, evet ama büyük ihtimalle sözleşme imzalamasında bir gecikme oldu. Çünkü sözleşme yirmi yedi Aralık'ta sanırsam veya yirmi altı Aralık'ta imzalanmış.
Aha.
Ee, bir tanesi on üç bin yedi yüz e, metrekare, diğeri seksen yedi bin metrekare.
Hmm, okey.
Yani toplam neredeyse yüz dönümlük bir alanı Kadıköy'de bir e, karma proje inşa edecekler bir ortaklıkla beraber.
Hı hı.
Ee, yani projede yani yüz dönüm küçük bir alan değil, büyük bir alan. Kadıköy zaten İstanbul'un merkezi yerlerinden biri. O yüzden e, kesinlikle bence olumlu olacak e, bir haber e, uzun vadeli Akiş için.
Hı hı.
Tabii daha hani işin detaylarını bilmiyoruz. O detaylar çıktıkça biraz da etkisini görmeye başlarız hisse üzerinde.
Tabii ki. Evet.
Onun dışında bir ilgimi çeken bir haber de Anadolu Isuzu'dan oldu, Isuzu'dan. E, yetmiş adetlik e, bir tane otobüs e, sözleşmesi imzalamışlar e, Birleşik Arap Emirlikleri'yle otuz yedi nokta sekiz milyon dolar tutarında. O da olumlu olarak gözlemlenebilir.
Hı hı.
Ama bunun etkisi iki bin yirmi altı yılında büyük ihtimalle göreceğiz. Sözde yani teslimat o zaman gerçekleşecek. Başka Ereğli'nin uzun süredir devam eden bir davası iki bin on üç yılından bu yana. O sonunda bir sonuçlanmaya doğru gidiyor anladığım kadarıyla ve e, Ereğli'nin lehine oluyor.
Hı hı.
Ya bunun biraz sınırlı bir etkisini görebiliriz gün içerisinde. Natural Gaz'ın e, yeni bir tane enerji santral projesi var. Yaklaşık on sekiz nokta yedi megawatt boyutunda bir güneş enerji santrali inşaatı yapıyorlar. Onda olumlu bir miktar etkisi olur diye tahmin ediyorum. Onun dışında çok böyle büyük başka bir haber göremedim. Alarko'nun bir tane önceden imzaladığı bir ön protokol sözleşmesi iptal olmuş.
Hı hı.
Karşılıklı feshedilmiş. Yani küçük bir sözleşme diye anladım. Gübre işinde. O yüzden böyle çok büyük bir etkisi olmaz. Ee, var mı senin ilgini çeken bir haber?
Ya genel olarak şirket haberlerde pozitif e, yorumlar, yani ne bileyim haberler açıklandığı için belki şirket bazında bugün güzel hareketler görebiliriz. Ama e, bir BIST bakalım mı?
Bakalım.
Dilersen.
Biraz endeksi görelim.
<laughs> Biraz endekse girelim. Geçen hafta faiz kararı sonrasında güzel hareket gerçekleşti. Yani aslında faiz kararı günü biraz e, aslında yatay kapandık. Çünkü beklentinin üzerinde açıklandı ama yani bu faiz koridorun daralması vesaire, burada bir gerginlik vardı yatırımcılar arasında. Bir de e, yani sonraki hamleyle ilgili yani nasıl söyleyeyim, karar metnindeki ifadeler biraz belirsizlik gösterdi. E, dolayısıyla biraz o gün, hangi gündü? Perşembe günü biraz daha dalgalı, yani çok pozitif kapanmadı ama ondan sonra e, Cuma günü daha pozitif bir kapanış gördük ve bu yükseliş trendinin devam edebileceğini düşünüyorum. Zaten teknik açısından e, önemli olan on bin seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirdik. Bunun üzerinde e, tutunmaları önemli olduğunu hatırlatalım. E, onun dışında ortalamaların üzerinde seyrediyor. Bunlar da hepsi olumlu olarak değerlendirebiliriz ve çok kısa vadede bakacak olursak bu düşen trendin üzerinde kalıcılık sağlaması da olumlu olduğunu belirtelim. Ee, teknik analizleri, şey, hisse önerileri kısaca bakalım mı?
Bakalım. İlki Enerjisa.
Enerjisa.
Geçen sene de, geçen hafta da konuşmuştuk Enerjisa'yı.
Sen, sen seversin konuşmayı.
Benim beğendiğim bir hisse.
<laughs> Evet. İstersen temel birkaç şey söylersin.
Ya olur. Ee, yani çok sıkmayayım böyle. İşi çok eğlenceli bir iş modeli yok aslında. Ee, ama özünde e, bunlar belli bir enerji dağıtım işindeler. Bir yatırım yapıyorlar ve devletten bunun karşılığı bir e, ödeme taahhütü alıyorlar.
Hı hı.
Bir tarz hani bir tahvil ödemesi gibi yaptıkları yatırım aletine karşı. O açıdan güven veren bir iş, e, güzel bir iş yani. E, özellikle biraz hani şirketlerin böyle nasıl söyleyeyim belirsizlik döneminde olduğu bir dönemde bence ön plana çıkabilecek bir iş olarak görüyorum.
Hı hı.
Ve hani şey bir iş, e, hani o bölgede sırf onlar olduğu için çok rekabete karşı da e, güçlü bir şirket.
Enerjisa.
Evet.
Tamam, teşekkürler. Ee, kısaca tekniğe bakacak olursak altmış bir seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmiş. yirmi bir günlük de buralarda çok güzel çalıştığını görüyoruz. Hem de düşüş, e, trendindeyken. Şu anda onun üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Yani kısa orta vadede bence bu düşen trendi, e, test edecek. Ama tabii ki bizimki günlük önerimiz, hedef fiyatımız altmış üç elli seviyesi. altmış üç elli mi? Ha, aslında oralara ya denk gelmiyor da önceki zirvelere, e, yakın bir yerde hedef fiyatı koymuşuz. E, ikincisi, a, hacimde bakalım. Hacim tarafından da olumlu bir yükseliş, aha, artış görüyoruz.
Artış var.
Petkim. İkincisi. Petkim bayağı büyük bir darbe yedi.
Evet ya onların biraz kâr marjı daraldı son dönemde.
Evet. Ama teknik taraftan yani güzel bir tepki gösterebilir belki. Bu düşen trendin üzerinde kapanış, e, sürdürebilirse o zaman iki yüz günlük üstel ortalamaya doğru yükseliş devam ettirebilir diye düşünüyoruz. Kısa vadeli ortalamaların üzerinde de, e, Cuma günü kapanış gerçekleştirdi. Yani şöyle, bunlar temel değil de teknik analiz olduğu için dipten böyle tepki hareketi yakalamaya çalışıyor.
Onun için e, ideal bir hisse olduğunu söyleyelim.
Ya, temel açıdan da bu arada Petkim aslında uzun vadeli bir yatırımcı için güzel bir hisse olabilir.
Hedef fiyatımız on dokuz.
Çünkü bu son dönemde yaşadığı az önce bahsettiğimiz hani o yediği darbe hisseyi ucuzlattı. Ee, ama hani bunun ne zaman toparlanacağını öngörmesi biraz zor. Yani onların bu e, marjı biraz toparlaması lazım.
Tabii.
O bir sürü başka faktörlere bakıyor. Biraz daha beklemek gerekebilir o açıdan. Ama uzun vadede bence olumlu.
Hı hı. E, son olarak T S K B. E, şimdi bu yükselen diplerin oluşturduğu trendi çok e, hoşuma gitti açıkçası. Hacim tarafından da bir yükseliş görüyoruz geçen günkü yükselişle birlikte. E, şöyle söyleyeyim, bu düşen trendin belirttiği on iki T L seviyesinin altına sarkmadığı sürece bence yukarı yönlü devam edebilir diye düşünüyorum. on üç on beş seviyesini tekrar test etmesi lazım. Onun üzerinde, e, kalıcılık sağlaması lazım. Bizim hedef fiyatımız aslında on iki yetmiş, e, günlük. Nerelere denk geliyor? Yani güzel yüzde üç civarında getiri sağlayabilir diye düşünüyorum on iki yetmişe kadar giderse. Bunda galiba elli daha iyi çalışıyordu. Onu hemen açayım.
Al bakalım.
Evet, elli gayet güzel çalışıyor buralarda. Şimdi onun üzerinde tutunmalar devam ediyor. Bence güzel bir, e, görüntü devam <laughs> oluşuyor.
Oluşuyor.
Aynen öyle.
Ee, hisse önerilerinden biraz daha devam edelim o zaman. Daha sonra yorumlardan gelen e, taleplere bakalım.
Hı hı, tamam.
Ee, ilki Aselsan. Önce bir teknik bakalım istersen biraz.
Önce bir teknik mi diyorsun? Oo, Aselsan çok gitmiş.
Aselsan güzel gidiyor.
Aslında geçen hafta önerdik galiba bunu ya.
Olabilir. Çünkü bu aralar hem grafiği güçlü hem de temel anlamda da güçlü bir şirket.
Evet. Ee, zaten uzun zamandır altmış altı, e, T L seviyesi çok iyi çalışıyordu. E, direnç olarak. Onu geçtikten sonra da zaten destek olarak çalıştığı görüyoruz. E, yani bu tarz hisseler için, çok güçlü bir rally yapan hisseler için on günlük ve yirmi bir günlük takip ediyorum. Onun altına sarkmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok gibi. E, yatay trend olarak da yetmiş bir altmış beş seviyesini takip ediyor olacağız. E, hacimde biraz durgunluk mu var sanki? Sadece o taraftan biraz daha destek varsa.
E, biraz azalmış.
Evet, biraz azalmış.
Ama bo borsanın hacmi de biraz düşmüş oldu.
Ha, borsa haklısın, evet. E, temel olarak senin?
Temel olarak e, yani bizim beğendiğimiz bir hisse. Yani şu açıdan bir son dönemlerde ciddi bir miktarda yeni şey açıkladı. E, sözleşme açıkladı ve e, bak çok büyük bir miktarda bakiye siparişi var.
Hı
Yani tam tutarı yanlış hatırlamıyorsam on iki on üç milyar dolar seviyesinde olmalı.
hı.
Ya o açıdan hani e, işlerinin önümüzdeki en azından üç dört yıl boyunca daha a, devam edeceğini görüyoruz yani o bakiye siparişinden. Ve hani yaptığı sözleşmeler büyük e, hem e, yurt dışında hem yurt dışında e, büyük gruplarla oluyor, devletlerle oluyor. O açıdan da hani güven veren bir işi var, büyüyen bir işi var. E, savunma sanayi zaten son yıllarda artarak devam etti, artarak devam edeceğini e, öngörüyor ekonomistler.
Evet.
O açıdan bizim beğendiğimiz bir hisse. Ve e, hani uluslararası rakiplerine göre de Aselsan biraz da iskontolu kalıyor. Yani global rakiplerine göre. O yüzden biz takip ediyoruz hisseyi.
İskontolu diyorsun.
Yani yurt dışındaki muadillerine göre iskontolu.
Global. Hı, anladım.
Yani Türkiye'de tabii muadili az Aselsan. Aselsan boyutunda zaten başka bir borsaya açık bir firma yok.
Onun zaten evet.
Yani e, S D T e, var. E, sonra Altınay var ki onlara kıyasla da yani çarpan analizi yaparsan biraz da Aselsan ucuz duruyor.
Hı hı. Evet. Onlar çok ya onlarla karşılaştırması da çok garip geliyor. Yani ça- tam doğru değil.
Tam doğru değil. On, onlar biraz da hani daha high tech gibi biraz daha oluyor o açıdan.
O yüzden yurt dışına bakıyorsun zaten. Evet.
Aselsan'ın işi daha biraz da oturmuş e, bir işi var.
Hı hı. Ee, başka ne bakmak istersin?
E, Türk Hava Yolları'na bakabiliriz.
Olur. Zaten beğendiğimiz hisse. Bu da bizim model portföyde yok pardon.
Yok. Peg- Pegasus var ama şunu ekledim, Türk Hava Yolları'nı da beğeniyoruz.
Pegasus vardı. Ben hep karıştırıyorum ya. Evet zaten aynen aynen.
Ya hava yollarını genel olarak beğeniyoruz. E, Pegasus'ta biraz daha büyüme potansiyelini, hikayesini e, beğenmiştik.
Hı hı. Hı hı. Ama Türk Hava Yolları da böyle e, <laughs> geçen İrfan ne dedi? Bunu aslında Turkcell için söyledi galiba ama hep tutup e, çocuğuna verebilirsin yani öyle bir hisse gibi.
Ha, evet. Çocuğuna bırakabileceğin hisselerden bir tanesi.
Çocuğun aha, aynen öyle. Türk Hava Yolları da öyle geliyor.
Kesinlikle.
E, e, teknik tarafından yirmi, e, iki yüz günlük üstlü ortalamanın üzerinde kalıcılık sağlamaya çalışıyor. Hatta bence sallıyor gayet net bir şekilde. Hacim tarafından da destek var. E, yıl sonu olduğuna rağmen yani olmasına rağmen o kadar da durgunluk gözükmüyor bu tarafta. Kısa vadeli ortalamaların üzerinde de kalıcılık sağlıyor diyebiliriz. Ve düşen trendin üzerinde e, tutunmalar devam ediyor. Aslında e, Türk Hava Yolları bilmiyorum sen çarpanları daha iyi biliyorsun ama biraz daha iskontolu diye biliyorum geçmişe baktığımızda.
E, ge- geçmişe göre tam emin değilim ama globale göre illaki iskontolu kalıyordur.
Kendi geçmişi doğru. Ee, yani o iskontoluysa yanıltıcı bir şey söylemeyeyim ama e, bu teknik gerçekten çok güzel duruyor bence. Yani tam alım fırsat bu. Şu düşen trende sekip tekrar sekerek tekrar şey yapmış. E, yukarı tepki göstermiş. Bence güzel duruyor.
Evet. Ve analistlerin ve hani genel olarak portföycülerin sıkı takip ettiği bir hisse.
E tabii. Hı hı.
Yani e, e, pazar payı çok yüksek ve hani e, işi de belli olan, büyüyen bir işi var.
Pazar payı çok yüksek. Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden hani tam işte o çocuğuna bırakma hikayesine uyan birisi.
<laughs> Aynen öyle.
Ya bu jeopolitik risklerin azalması Pegasus'u biraz daha iyi mi? Yok.
İyi, biraz biraz daha olumlu olur.
Evet.
Yani uçlara arttırabilir. Ama o durum biraz da e, e, Pegasus'a mı dedin Türk Hava Yolları'na?
Pe Türk, ben böyle bir şey duydum. Ne, neden tam Pegasus daha, daha olumlu.
Pegasus'a biraz daha olumlu. Bir tık daha.
Türk Hava Yolları da iç- yani bunun içinde de tabii ki olumlu ama Pegasus'u biraz daha iyi etkileyecekti diye duymuştum.
Onun için de olumlu. Doğru, doğru. Ee, buradan istersen Bimaş sorulmuş.
Bimaş.
Bimaş'a bakabiliriz.
Bimaş da büyük darbe yedi. Biraz ya gereksiz demeyelim ama
yedi. Ama asgari ücret açıklamasından sonra da bir şey yaptı. Ee, bir geri yükselme yapmıştı o gün. Sonra nasıl gitti?
tabii yani beklentilerin asgari ücret ne zaman açıklandı? Bu çarşı yok.
Tam o, evet.
Ya buralarda ne güzel tepki göstermiş zaten görüyoruz burada. Asgari ücret yanlış bilmiyorsam beklentilerin alt tarafındaydı. Yani düşük tarafından açıklandı. Beklentiler çok karmaşıktı zaten.
Ya beklentiler çok karışıktı aslında.
Evet.
Çünkü hem hane halkının beklentisi çok farklıydı. Aracı kurumların, bankaların beklentisi çok farklıydı.
Evet.
Yani böyle çok ortaya karışık bir beklenti şey olunca tam orada bir medyan şey doğru olmuyordu.
Hı hı. Evet.
Ama e, genel anlamda en sonlara doğru ki beklentilere göre bir tık daha şey geldi. Az geldi. Yani biraz daha az geldi.
Evet.
Bir, bir maçı o, o, olumlu olduğunu görüyoruz.
Olumlu olduğunu gördük. E, zaten ondan sonra e, hemen faiz kararı da geldi. E, faiz indirim açıklandı. O yüzden güzel bir görüntü var. E, beş yüz otuz beş yüz otuz iki seviyesinin üzerinde bence kalıcılık sağlaması lazım. Burada destek olarak çalışmış. Şimdi de direnç olarak çalışabilir. Ee, belki de kısa vadeli ortalamaların üzerinden, e, yani o oraya dayanarak yükseliş gerçekleştirebilir. O zaman neyi takip edeceğiz? Ya çok düşen trend gibi durmuyor ama belki alt, altı yüz T L seviyeler bir direnç olarak, orta vade direnç olarak çalışabilir. Ee,
Sorulardan bir de şey var. E, Tüpraş var bakabileceğimiz.
Tüpraş da çok darbe yedi.
Tüpraş da aynı şekilde. Yani enerji sektörünün her segmenti neredeyse zorlu bir yıl geçirdi.
<laughs> Aynen öyle. Yani şu ana kadar konuştuğumuz hisselerden bence tekniken kötü demeyelim. Nasıl söyleyeyim? Ee, zor, belirsiz.
Belirsiz.
<laughs> Dur.
Biraz belirsizlik içinde.
Evet. Ama e, e, hem uzun hem kısa vadeli ortalamaların altında seyrediyor. En azından şöyle hafiften böyle yatay trend oluşturmaya çalışıyor gibi. Yani yatay trend değil, yatay bant. E, yüz kırk seviyesi, yani yüz otuz sekiz yüz kırk bölgesi sanki yatırımcıların ucuz bulduğu seviye olarak karşımıza çıkıyor. Zaten burada destek olarak çok güzel çalışmış. Ki destek olarak çalıştığında çok sert yukarı doğru tepki de gösteriyor. O yüzden bence yüz kırktan de, denemek çok e, yani mantıksız olmayacak. Şey olarak ya teknik trade olarak. Temel olarak sen daha iyi bilirsin.
Evet. Ya benim de aslında çok detaylı bildiğim bir firma değil. Ee, yakın zamandaki işleri nasıl gidecek emin değilim.
Hı hı.
O yüzden çok iyi bir yorum yapamıyorum şu anda.
O zaman evet teknik tarafından bir hacim destek de lazım ve iki yüzün belirttiği yüz kırk yedi seviyesini takip ediyor olacağız. Mia T K yazmışsın.
Evet, o da sorulardan geldi.
Tamam. Son olarak ona bakalım mı?
Bakalım.
Mia T K.
Y T K son yıllarda inanılmaz ön plana çıktı.
Ya çok popüler böyle flash hisselerden biriydi. Zaten halka arz ne zaman olmuştu? Ha tamam.
Ee, yok, halka arzı biraz daha oldu.
Ha şey değil tamam.
Yani bir, birkaç yıl en az oldu. Ama son e, yani iki üç yılda çok ciddi ön plana çıktı.
Evet. Ee, yatay çok net bir yatay trend var sanki burada. Hemen çizeyim. kırk yedi seksen seviyesi. Biraz daha e, net söylesek belki elli seviyelerde. E, hem yatay trend hem düşen trendin kesiştiği yer, yani oraya kadar böyle bir yükseliş yapabilirse elli civarında bir dirençle karşı karşıya gelecek gibi duruyor. iki yüzün olduğu yerde oraya yakın, yani kırk yedi seviyesinde iki yüz günlük üstel ortalaması var. E, hacim desteği lazım. Çok durgun duruyor zaten son günlerde.
Hacim düşmüş bayağı bir. Ciddi düşmüş.
Hmm, Ara sıra böyle sert hareketler yapıyor. Bu da öyle bir hisse. Yani öncelikle on günlüğün üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz, e, gerçekleştirmesi lazım. kırk üç seviyesi. Ondan sonra e, kırk yedi elli T L seviyeleri bakmaya devam edebiliriz.
Güzel. <laughs>
<laughs> E, bunu çok takip ettiğimiz hisse değil galiba ama çok soruluyor ara sıra.
Evet. Yani bugünlerde cidden popüler olmuş bir hisse.
Hı hı. E, Murat çok teşekkürler.
Sana teşekkürler Mako.
Ağzına sağlık. Hepinize çok teşekkür ederiz. İyi günler ve iyi, e, bol kazançlar.
İyi günler.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.